Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereklilik kipinin rivayetiyle çekimlenmiş bir kılış fiili vardır? Kılış bildiren yani iş bildiren fiiller nesne alabilir. Nesne alabilen bir fiil neyi, kimi veya nereyi sorularından birine yanıt verir. Malı meli eki gereklilik kipidir. İmiş ise ek eylemin rivayetidir. Gereklilik kipinin rivayeti ya malı imiş ya da meli imiş şeklinde karşımıza çıkar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Sözleşmede yazılanlara göre okul inşaatı geçen hafta başlamalıymış. Burada geçen başlamak sözcüğü bir fiildir ve bu fiil gereklilik kipinin rivayetiyle çekimlenmiştir. Ancak bu fiil neyi, kimi, nereyi sorularından birine yanıt vermediği için bir kılış fiili değildir. Bu nedenle bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen yüklem zaten gereklilik kipinin rivayeti değil, hikayesi dediğimiz idi ile çekimlenmiştir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. C seçeneğindeki cümle de yine gereklilik kipinin hikayesiyle çekimlenmiştir, imiş ile değil. Dolayısıyla bunu da geçtim. D seçeneğinde geçen okumak fiili gereklilik kipinin rivayetiyle çekimlenmiş bir fiildir. Ve bu fiil arkadaşlar aynı zamanda kılış fiilidir. Bu fiile neyi sorusunu yöneltelim. Neyi okumalıymışız? Her biri ayrı bir dünyanın kapısını aralayan bu kitapları. Gördüğünüz gibi neyi sorusuna yanıt verdi. Bu bir kılış fiili. Ayrıca gereklilik kipinin de rivayetiyle çekimlenmiş. Bu nedenle bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe bakalım. E seçeneğinde geçen ayrılmak fiili gereklilik kipinin rivayetiyle değil, idi dediğimiz hikayesiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.